Merhaba astroloji meraklıları. Ben astrolog Evren Aslan. Burçlarla ilgili bazı şehir efsanelerini çökertiyoruz. Podcast'ine hoş geldiniz. Serinin bu son bölümünde balık burçlarını masaya yatıracağız. Bakalım balık burçları ile ilgili şehir efsaneleri var mı ve bunları çökertebilecek miyiz? Öncelikle balık burcunun genel özelliklerinden başlayalım. <clears throat> Balıklar çift yönlü bir burçtur. Bu çift yönlülük neyle ilgilidir? Adeta maddeyle manayı, erille dişili, uhrevi olanla dünyevi olanı birleştirmek gibidir. Burçlar kuşağının son burcudur. Artık yolculuk tamamlanmak üzeredir. Birlik bilinci devreye girmektedir. Bu sebeple dünyevi tarafı olduğu kadar uhrevi ya da manevi tarafı da vardır balık burçlarının. Her iki yönü de birlikte aynı bünyede barındırır. Bunlar balık burcunun genel özellikleri. Haliyle şöyle söyleyebiliriz. Bir taraftan çalışma hayatı, başarı odaklılık varken diğer taraftan sanatsal üretimler, manevi derinlik, bir tür spiritüel arayış onların hayatlarında söz konusudur ya da böyle olması beklenir, umulur. Peki balıklarla ilgili şehir efsaneleri var mı? Ah, en bilindik, en çok söylenen balıkların ne kadar duygusal olduğu ve ne kadar ağlak olduklarıdır. Oysa ki balık burçları bu kadar duygusal ve ağlak değillerdir. Bu şehir efsanesinin kaynağını bilmiyorum ama kim çıkardıysa yakasına yapışacağım. Çünkü balık burçlarının bununla bir ilgisi yoktur. Hatta balık burçlarından çok güzel işkolik çıkar, mükemmeliyetçi insanlar çıkar. İşkolik olmak güzel değildir elbette ama bu tür tarafları da vardır balık burçlarının. Yani sadece duygu insanı değillerdir. Onlar beyinlerinin hem sağ hem sol lobunu birlikte kullanabilirler. Yaratıcılıkları yüksektir. Onlardan çok iyi mimar, çok iyi mühendis olur. Hatta balık burçları üzülmemek, yıpranmamak için duygularını yok sayabilme özelliklerine de sahiptirler. Hissettiklerini, duygularını mantığa bürüyüp onun duygusal etkilerinden kendilerini korumaya çalışırlar. Ve serinin son bölümüyle bu seriyi tamamlıyoruz. Başka başlıklarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.